Pizza challenge.
Pizza Challenge. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yaşasın. 1, 2, 3.
Pepperoni. Oo, mantar. Tada.
Sıra bende.
Wasabi.
Lütfen. Güzel. Pepperoni. Çok çok. Çok çok. Göz küresi jeli.
Peynir. Peynir. Evet.
Benim. 1, 2, 3.
Peynir.
Oh, brokoli.
Birazcık. Çok.
Azıcık.
Hepsini koy. Domates.
Göz küresi jeli.
Domates.
Göz küresi jeli.
Geliyor. Domates. Patlamış mısır.
Hayır.
Acı sos.
Acı sos.
Acı sos.
Lütfen.
Oo, evet evet. Oreo.
Oreo.
Geliyor.
Wasabi.
Hayır, peynir.
Wasabi. Hayır. <laughs>
Wow. Wasabi.
Wasabi. <laughs> Sessiz ol. Oo, kokuyor. M&M. M&M.
Oo!
Domates. Çok. Yeniden.
Nutella.
Oo, peynir. Benim pizzam güzel. Popcorn, popcorn. Patlamış mısır. Patlamış mısırın var.
Göz küresi.
Nutella.
Göz küresi, göz küresi.
Oh, göz küresi. Göz küresi pizza. M&M. M&M. Çok çok. Sonuncusu benimdir. Nutella. Bitti. O zaman pişirelim.
Tada.
Tada! Göz küresi jölesi ve Nutella yüzünden mahvoldu.
Acı, ekşi, tuzlu ve tatlı.
Pizza yapmaya çalışma. Hazır al.
Bye bye.
Bye bye.